Arkadaşlar selam, YouTube selam, Kirlibeyaz hepiniz hoş geldiniz. Bugün Position 4 yani Soft Support, Roamer nasıl oynanır, nasıl oynanmalı, laning'de neler yapılmalı, hangi dakikada gank atılmalı, genel olarak neler yapıldığından bahsediyor olacağız sizlerle beraber arkadaşlar. Bu arada bu birazcık uzun bir video olacak takdir edersiniz ki çünkü analiz ve detay yapıyor olacağız. Konuşacağız üstlerine yaptığımız hareketlerin bol bol. O yüzden şimdiden iyi seyirler diliyorum efendim. Şimdi arkadaşlar bizim elimizde Rubik var bu maçta. Rubik'i de geçtim. Bizim elimizde Post 4 var. Biz Soft Support'uz. Şimdi biz lane'de ne yapacağız? Amacımız ne? Ne için gidiyoruz? Ona göre item almamız lazım.
It falls to me to inform you that this one is in the bag.
Biz şimdi dövüşeceğiz. Karşı takımın skill'lerini arttırmaya çalışacağız. Bir tane stick çekmişiz üzerimize. Iron Branch'imiz var. O stick'i büyük ihtimalle büyüteceğiz. Magic Wand yapacağız. Bir tane Blood Grenade almışız. Savaşacağız çünkü belli mi olur adamların slowlanmaya veya işte damage per second yani saniye başı hasar yemesi gerekir. Wardlarımız var. Etrafı görmek istiyoruz. Karşı jungle'ı bloklamak istiyoruz çünkü. Her zamanki gibi tango alıyoruz lane'e giderken kim olursak olalım.
30 seconds to showtime. I will commit this to memory.
Ve mangomuz var. Neden? Çünkü biz skill atacağız lane'de. Biz savaşacağız lane'de. Skill'lerimiz sürekli kullandı olacak. Yani sürekli olmasa da gerektiği her anda skill'imizi kullanacağız. Bu yüzden early aşamada manamızı yenileyebilmek için iki tane de mango aldık. Şimdi biz lane'e gelirken çok güzel bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Bu ikisi sürekli yan yana oynayacak değil mi? Gittik bir tane sentry bıraktık buraya. Bir de baktık adam var dikmiş mi diye buraya. Ne yapmış olduk? Karşının jungle'ını blokladık. Bizim bu tarafa da sentry dikmiş mi diye baktık. Ha, şu tarafa diktiyse şayet. Şimdi lane'e geldik ve canı az bir Marci ile karşılaştık. Marci zaten bu maç birazcık kötüydü ama biz oyunu genel olarak çok iyi oynadık zaten. Şimdi her fırsatta, her fırsatta bir tane tıklıyoruz. Hop, hatta öldürmeyi denemişim. Ama ölmemiş. Şu an bağları var çünkü bağ gözükmüyor. Bir anda da Sunstrike'ı şuradan dodge'layasımız geldi. Bir anda dedim şuradan yürüyeyim de falan filan. Invoker olduğunu bildiğimiz için düşündük ve yaptık. Şimdi baktık lane burada. Buradan bir tane de pull attık. Ama yanlışlıkla half pull oldu o. Burada tango yemekte mesela item çekmekte gecikmişim. Belki de kuryede geliyordur bilmiyorum ama yok gelmiyormuş daha. Bir deny daha tutturmuşuz.
First blood.
Kızgınlar. Demek ki bağlı değillermiş. Ne yaptık abi? Bak hiç bekletmedik. Fade Bolt'u niye bekletmedik? Çünkü bu adamlar lane'de sadece vuruyorlar. Sadece vurabiliyorlar. Tek özellikleri vurmak. Right click atmak. Bizim Fade Bolt'umuz ne yapıyor arkadaşlar? %1 level'da çok olmasa da %5 hasar azaltıyor. Bu adamlar sadece vurabiliyor ve biz de direkt skill atıyoruz. Hiçbir şeye bekletmiyoruz. Ne dedik? Lane'de savaşacağız. Bu yüzden zaten mango aldık, stick aldık. İki tane mangomuz duruyor hala mesela. Ve manamız da gayet iyi durumda. Dakika 2 olmasına rağmen. Şimdi izleyelim neler olmuş. Damage'in D'sini vuramadılar ve Ion Shell'den de hayvan gibi damage yediler. Bakın burada Ion Shell var Crab'te. Ben de bunu bildiğim için kovalıyorlar. Ben de onları kovalamaya başlıyorum. Yani sürekli ayık olmamız lazım lane'deyken.
Support'un da post 4'ün lane'deki tek görevi ayık olmak.
The Radiant's
Buraya ward atmış mı? Buraya gelmiş mi? Oraya yürümüş mü? Skill'im var mı? Mesela bak buraya ward atmış, bir tane daha sentry çekip şuraya koyma gereksinimi duymamışız hiç. Düşünmemişiz çünkü. Şuradan last hit'leri falan da açalım. Regenlemek için bir overcharge atmış. Mesela overcharge'ının bittiğini bildiğimiz için biz artık agresif oynayabiliriz. Ne yapabiliriz? Vurabiliriz. Io da aksine defansif oynaması gerekirken bu kadar araba dayak yiyor. Yani üzücü. Ben de mesela sürekli vuruyorum kafasına yani ne olursa. Bekletiyorum ki Fade Bolt'umu bu sefer ama eğer kafamıza atlarlarsa dövüşebilelim diye. Mesela bak overcharge'ını bastı. Bastıktan sonra ben hemen gene bir Fade Bolt daha yapıştırdım. Neden yapıştırmayayım çünkü? Vermedim bu arada telekinesis'e. Neden vermedim? Çünkü bu lane'de slow'umuz yok. Stun'ımız yok. Hiçbir şekilde bu adamları böyle chase'lerken öldüremeyeceğiz. Ha burada çok bekletsem olabilirdi ama bu sefer zaten Ion Shell'in ve Fade Bolt'un damage'i bufflanmamış olurdu. Tercih etmedik burada. Yani siz tercih edebilirsiniz veya etmeyebilirsiniz. Ben çok agresif oynadığımız için buna vermeyi tercih ettim. Mesela bunları burada öldüremedik ama çok güzel bir trade kazanmış olduk. Her zaman rakibi öldürmek zorunda değilsiniz. Rakibin tangolarını, mangolarını, sticklerini harcatabilin ki adamların regenleri bitsin. Bu sayede bir sonraki savaşa girdiğinizde basacak hiçbir şeyleri kalmaz. Öldürebilirsiniz, dive atabilirsiniz gibi gibi gibi. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Hop bir pull daha patlattık burada. Boş her vaktinizde adamlara vuruyorsunuz abi. Şu an bu arada korkuyorum çünkü korkmaya başladım daha doğrusu çünkü Fade Bolt'umuz yok ve Darkseer'e vuracaklar. Ama biz de bir yandan sürekli vuruyoruz. Sürekli yani affımız yok. Baksana bize. Çok güzel bir surge geldi bize burada mesela. Bakın şimdi ne yapacağız? Hop. Burada ne yaptık? Benim canım azdı. Darkseer'in canı azdı. Invoker'ı checkledik ne yapıyor diye. Invoker'ın canı manası yok ama canının manasının çok az olduğunu da gördük bu arada. Geleceğiz oraya da. Çok önemli bir yer orası. Baktık geri döndük. Zaten Fade Bolt'umuz kullandı. Creep'ler Rubick'e çok vurunca bir anda Rubick'e döndük. Pat Fade Bolt dönünce onu da buradan bir de o kill de geliyor bize bu arada.
Radiant's mid tower's coming apart.
Kuleye kalıyor ama olsun. Invoker'ın canının az olduğunu gördük. Bastık smoke'u gidiyoruz arkadaşlar. Dive atacağımızı söylüyoruz. Timber çünkü 5 level. Ve güçlü. Önüne bıraktık çocuğu. O kill'in garanti onda kalmasını istediği için skill'lerini bekletti. Biz de hiç umurumuzda olmadı. Nasıl olsa gank'e gitmiştik. 1-0-2'yiz. Skorumuz şu an gayet iyi. Dakika 6 ve biz 5 kill'in 3'ünde varız.
Dire's mid tower won't last much longer.
Çok iyiyiz şu anda. Bir turda bottle bastı adam bize. Mükemmel oldu. Darkseer lane'de ölmemiş. Biz de üstümüzde bu kadar para varken bir anda Arcane rushlamaya karar verdik.
Dire's mid tower could use a little help.
Rushlayabilirsiniz çünkü bir anda çok para oldu üzerimizde. Atladığı anda gene bastık bir tane hemen. Hop kaldırdık attık. Darkseer de zaten Surge'ünü basmıştı. Ice Path de gelmişti. Şimdi 7 ürününe geç kalmışız. Normalde 7 ürününe 6 küsürde gidilir. Şuraya stack atılır.
Günde 1,5 litre su kesin için. Minimum o da bak, minimum. 2 kesin de yani 1,5 hadi olmuyorsa yani. Lane'de yapacak hiçbir şey bulamadık ama 6 olduk ve biz post 4'üz.
Dire's mid tower won't have
Yapmamız gereken işler var. Diğer lane'leri rahatlatmamız gerekiyor. Bizim asıl amacımız diğer lane'leri rahatlatmak. Yani kendi lane'imiz de aynı şekilde de. Kendi lane'imizde win veya lose hiç önemli değil arkadaşlar. Amacımız diğer lane'leri de rahatlatabiliyor olma lüksüne sahip olmak. İlla o lane'de olmak zorunda değiliz. Bir şekilde çıkarız lane'den. Pull atarız, aggro çekeriz, bir şeyler yaparız. Lane'i birazcık rahatlatırız. Yani eziliyorsak mesela birazcık farm alınabilir hale getiririz lane'i. Bir yere TP atarız, bir yere smoke'la gideriz. Şuradaki adını siz getirin, neydi bu? Gate'i kullanırız, Twin Gate'i kullanırız. Gibi gibi gibi. Diğer lane'lere gidip kill potansiyelimiz var yani. Yapabiliriz bir şeyler. Üst lane'e bağlı kalmak zorunda değiliz. Bunu unutmayın. Mesela biz de Invoker'dan gittik, Forge Spirit çaldık. Baktık yapacak bir şey yok lane'de. Oyunu açamıyor. Darkseer'ımız var. Stun atabilen veya işte slow olabilen, bir şey yapabilen bir hero değil early game'de. Biz de bunu fırsat bildik ve mid'e gittik. Şimdi de mid kuleyi alacağız.
Dire's top tower's getting beat down.
Invoker'dan bir de Cold Snap çaldık. Bir de Invo'ya dive atıyoruz ha. Kaldırdık falan. Kesiyoruz ha Invoker'ı burada. Aa, kesemiyormuşuz.
Mega kill.
Dire's mid tower needs a little help.
Wow, Timber kesmiş. Mesela bir de kill çıkartmışız üstüne.
Trouble.
Burada da mesela ward olduğunu nasıl anlıyoruz? Hop, güzel bir skill çalması daha yaptık orada. Skill çalması. Burada mesela kaldırmayı biraz daha geç atabilirdik. Çünkü adam TP atıp çıksa çıkardı.
They're unstoppable?
Timber'ın skill'leri de cooldown'daydı çünkü.
Ownage.
Mesela TP'si var mı? Ya TP'si yokmuş. Okey. Biz mesela Kurye'yi çoktan çağırmıştık Sky orada skill'i attığı anda.
Dominating, I guess.
Sentry geliyor.
Onage.
Ama önce gidiyoruz sanırım aşağıya. Çünkü bir şeyler gördük. Lane'leri rahatlatmaya gidiyoruz.
Dire's mid tower's heaven.
Şimdi burada Ex'i gördük. Benim elimde slow vardı. Timber'ın da slow var. Onu orada hallettik.
That was, as they say, wicked sick.
Fade Bolt'umuz hala duruyor. Exe atmadık çalmak için. Çünkü onlar geliyordu. Kol attık ve rebound'unu bozduk.
My favorite kill is the double kill.
Tek yedi bu arada Timber'dan ağaçların arasında. Skill'ler bize gelmedi. Görüşleri bozuldu. Orada da wardları yok. Güzel bir plays yaptık post olarak bence. Ne düşünüyorsunuz bu hareket hakkında? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şimdi ne yapacağız abi? Bütün her şey bitti. Okey, fight bitti. 4 kişi öldürdük. Diğerini de büyük ihtimalle öldürdük. Aynen, Ex'i öldürdük. Tekrar doğdu. Biz team wipe aldık. Şimdi ne yapmamız gerekiyor bizim? Hemen izleyelim. Ne yapmışız biz bu oyunda?
The Dire might want to mine.
Kuryemiz geliyor üstümüze. Kuryemizde ne var? Wardlar, healing salve'ler, şunlar, bunlar. Şimdi biz işlere karışacağız, işlere. Millet şu an korkuyor çünkü.
Dire's bottom
Burada ward olduğunu biliyorduk. Unutmadık onu. Gittik. Kırdık.
saving that bottom tower.
İşler var map'te. Abi map'te sürekli kazanmanız gereken achievement'lar, bonuslar var. Ward spotları, smoke'lar. Bunlar sizin bonuslarınız. Bunları aldığınızda bunlar... Bakın arkadaşlar, size bonus itemlerden bahsedeyim. Kulak verin. Bunlar tarih kitaplarında yazmaz. Bunlar oyunun bonus itemleri. Bonusu kelime içerisinde kullan. Smoke, bonus item. Blood Grenade, bonus item. Tango, bonus item. Nerede o aptal item? Magic Wand, bonus item. Hiçbir şey yokken çok minik paralara size çok büyük şeyler vaat eden itemlere biz bonus item. Yani en azından ben kendim bonus item diyorum. Magic Wand size ne sağlıyor arkadaşlar? Biriktirdiği her bir şarj başına anında 15 sağlık ve mana yeniler.
En fazla 20 şarj edilebilir diyor. 20 çarpı 15 300 eder arkadaşlar. 300 çok fazla. Item size anında 300 can ve 300 mana yenilemeyi var ediyor. Ve bunu sadece 450 gold'da yapıyor. Yani çok ucuz gerçek. Bu bir. 2. Blood Grenade bize ne sağlıyor? Sadece 50 gold'da arkadaşlar. 50 gold. 50 gold'da tango bile alamıyorsunuz. Blood Grenade bize ne sağlıyor arkadaşlar? Hemen bakalım. Hedeflenen alana bir bomba atıyoruz. Alandaki düşmanlar yavaşlıyor. 50 hasar alıyor ve %15 yavaşlıyorlar. 5 saniye boyunca saniyede 1 15 hasar alıyor. 300 yarıçapı. Yani şu kreplerin olduğu alan kadar bir yuvarlığa bir tane kan taşı atıyoruz. Blood Grenade atıyoruz. Adamlar slowlanıyor, damage yiyor 5 saniye boyunca. Smoke. En iyisi Smoke zaten. Smoke bize neler sağlamıyor ki? Smoke bize move speed veriyor. Smoke bize bastığımızda yetişememiş olsa bile takım arkadaşlarımıza sonradan basabilmemize, yani yanımıza geldiğinde o etkiye gelebilme imkanı tanıyor. Bizi invis yapıyor tabiri caizse. Ve bu 45 saniye boyunca sürüyor. Çok önemli. Tam 45 saniye boyunca sürüyor. Bir kulenin veya herhangi bir rakibin 300 yarıçapına girdiğimizde, yani 300 range'ine girdiğimizde de smoke'umuz bozuluyor. Mükemmel bir item. Mükemmel. Yani tarif edilemez. Size map'te ne kadar görüş üstünlüklerinin olduğu hiç fark etmeksizin şunu bastığınızda ne kadarmış parasına da bakalım. 50 gold. Çerez ya dilenciye atıp verdiğinde 50 gold diyor ki siktir diyor. Ben diyor sana 100 vereyim, bir daha yapma böyle. O kadar düşük paralar bunlar. Yani base'den çıkarken bu itemleri almama ihtimaliniz yok. Yani sizce mesela base'den çıkarken, support olarak söylüyorum bunu. Hem post 4 hem post 5 olarak söylüyorum. Hani base'den çıkarken sizce 50 veya 60, 70 gold'unuz, 60 gold'unuz yok mudur? Bir tane smoke alacak, bir tane blood grenade, bir tane dust, bir tane sentry veya işte lane'de işler kötü gidiyordur. Sürekli dayak yiyorsunuzdur, ölüp de geliyorsunuzdur zaten. Bir tane tango alacak, yani paranız o an yok mu? Yoksa yapacak bir şey yok. Ama mesela onun yerine mesela biz almış mıyız Null Talisman? Üstümüzde Null Talisman gören var mı? Yok. Null Talisman almadık ama çok da güzel oynadık. 1-1-7 skorumuz var. Dakika 12, 19 skor var. Biz yukarıda ne kadar durduk ki? Yukarıda çok az durduk. 5-5,5 dakika falan durduk yukarıda. Sonra gittik oyunu açtık. Afiyetle. Hepsini de izledik zaten beraber. Tasklerimizi yaptık kısacası yani. Map'te sürekli bizim tasklerimiz var. Yapmamız gereken görevlerimiz var. Yok şimdi hemen bir tane daha smoke bastık kill alabilmek için. Üstümüzde wardlarımız, sentry'lerimiz var. Bir sentry diktik. Hop, Invoker'ı gördük.
Dire's mid tower could use a little help.
Kaldırdık. Manamızı bastık. Tuşlarımıza basıyoruz abi. Sürekli tuşlara basıyoruz. Neyimiz varsa fight içerisinde kullanıyoruz onları yani. Arcane'imizi bastık. Manamız yetmiyordu.
Radiant's top tower's in bad shape.
Darkseer'e alakreti verdik. Relocate'le gelmişler ama hiç korkmuyoruz. Ben burada IO'ya girelim diyorum ama onlar Marcia'ya girmeyi tercih ediyor.
It happened again.
Ama Allah'tan ikisi de ölüyor burada. Damage'imiz yetiyor yani. Aether Lens alıp biraz daha arkadan oynamaya karar veriyoruz. Neden? Çünkü önde durabilecek iki tane hayvan gibi karakterimiz var ve karşıda çalınabilecek bir sürü skill var yani. O sebeple mesela ilk item Phylaktery'i tercih etmiyoruz. Çünkü daha uzaktan skill çalacağız. Zaten Phylaktery'nin Anlık verdiği hasarı telafi edecek uzaklıkta olacağız yani. Ama söylediğim gibi bu oyun eziliyor olsaydınız da ki mesela tekrar ediyorum. Lütfen yani sıkılıp sardırmayın. Bunlar düşünülmesi. Yani oynarken anlık düşünmeniz gereken şeyler bunlar. Yanımızda Darkseer vardı. Öyle de Io Marci'ye karşı gerçekten pussy, yani mentalite olarak pussy oynayabilirdi. Ama gittik karşının kampını blokladık. Kendi kampımıza çıktı. Pull attık. Lane'i o tarafa götürtmedik. Rakibi kendi üstümüze çektik. Bizim kulemize daha yakın. Yani rakibin daha geç güvende olabilmesini sağlıyoruz yani. Yani konfor alanlarının dışına itiyoruz onları. Kulelerinden daha uzak menzilde olurlarsa kaçarken yani uzun bir süre onları kovalayabiliyoruz biz de bu sayede kulelerin altlarına girmeden. Ve en önemlisi de lane'den çıktık gittik. Invoker 6 leveldi, Timber ise 5 leveldi. Biz gank attıktan sonra Timber 6 level oldu. Yani o da kazanmıyordu. Öyle de mesela Darkseer'a çok güzel oynadık. Sakince oynadık. Fade Bolt'umuzu onlar girdiklerinde kullandık ve damage atamadılar bize, vuramadılar bize. Biz de bu sayede kazandık lane'i.
Better days. No breaking down the radiant
Burada birazcık aşağılık karaktersizlik yapıyorum. Çünkü burada yanımda arkadaşım vardı. Hemen şu koltukta arkadaşım oturuyordu ve ona şey dedim. Invoker meteorunu attı. Ben de glyph bastım. Dedim ki eğer elimde dedim bu hak varsa ve <laughs> karşımdaki adamı bu kadar ezebiliyorsam şu an dedim bu glyph'i basacağım. O adama bu bayraklı krebi ve bu diğer krebi aldırmayacağım. Ben bunları dedim denylayacağım. Bastım.
structures like this. Radiant's bottom tower.
Denyladım ikisini de. Hatta sanırım mage crab'i de denyladım. Exp de almasın adam dedim. Gülmüştük. Şimdi size örnek vermek istediğim başka bir konu var arkadaşlar. Bu replay'de şöyle bir şey oluyor. Şimdi burada alışveriş yapıyoruz bir yandan. Şu an side shop'umuz açık ve BM, şu an size de geldi bu ses. BM ve call sesi duyduk. Bunu ben düşük ranklı arkadaşlarımda çok görüyorum. Şu an bu olaya tepki vermiyorlar. Ama etrafta bir şey oluyor şu anda yani bir ses duyduk. Her şeyi bırakıyorum. Sol altta map'imize baktık ve nerede olay olduğunu gördük, karakterleri gördük ve hemen mouse'umuzla oraya gittik. Bakıyoruz ne oluyor burada. Marci öldü. Kendimize hemen kamerayı F1'e de basıyoruz çünkü. Şimdi öğretici videoda anlattığımız gibi onu da aşağıda açıklamalara koyacağım. F1 tuşu. Ne yaptık bir anda da? Oraya baktık ama bizim elimiz zaten parmaklarımızdan bir tanesi F1'de olduğu için pat F1'e basıp kendimize döndük. Nerede olduğumuzu biliyoruz çünkü zaten rakibin nerede olduğunu görmüştük. Rakibin geliş yolunu biliyoruz. Rakibin nereden geleceğini biliyoruz. Biz de ters taraftan geldik. Takım arkadaşlarımı da map'i takip ettiğim için görüyorum. Arkada durmak çok önemli. Bak skill'i yiyen adam biz değiliz. Ex'in atlaması da kötü. Burada iki tane support bakın yan yana duruyor zaten. Ama o önce core'u öldürmek istedi. O ayrı mesele. 27-7 skor var. Öyle olunca onlar da önce core'a odaklanıyorlar. Şu an mentaliteleri sağlam değil. İki support biz de rahatça oyun oynuyoruz. Bütün skill'lerim cooldown. Şu an yapacak hiçbir şeyim yok. Sadece etrafta gezebilirim boş boş.
It happened again.
Ama bir yandan vurmaya devam ediyorum yani. Hiç fark etmez. Skill'lerim dönecek. Hop Exo öldürdük mesela orada.
Killing spree.
Devam ediyoruz. Relocate'le gittiler ama onlar da. Bunu yaptıktan sonra ben dedim ki mikrofonla Tormentorlarını alabiliriz arkadaşlar.
Radiant
Görevlerimizden bir tanesine bizim farm'a ihtiyacımız yok. Bizim tabii ki wardlamaya ihtiyacımız var ama post 5 kadar yok. Bizim takımımızın konfor alanını genişletmeye. Ben post 4'ü en iyi bu şekilde özetleyebilirim. Sen Mercedes'sin. Sen konfor sağlıyorsun. Takımının daha fazla görüş almasını, daha fazla kill almasını. Sen takımının eli kolusun map'teki. Bakacaksın hop var mıymış map'te? Şuraya tıklayacaksın. Vision yokken de gözüküyor burada alınıp alınmadığı. Okey diyorsun, alınmamış bu. Hadi gidelim diyorsun, alıyor alalım. Dakika 22, 32 10 skor var. Burayı unutun. Bu önemli değil. Bunu söylemek önemli. Buraya bir kere gelmişiz. Kuleyi aldığımızda iki kişiydi.
Bunu alamadık. Bir sonraki geldiğimizde kalabalıktık. Pingledik ve aldık. Bu adam farm'a bakıyor. Bu adam rakip kovalıyor olabilir o sırada. Bu adam birilerine dagger'la atlamak için bakıyor olabilir. Çünkü birisi daha ölmüş. Biz onları burada wave olmasına rağmen gidip kuleye vurmadan önce diyoruz ki gelin abi önce şunu alalım. Objektifi alalım. Takımımızda konuşuyoruz aynı zamanda. Bunları yapıyoruz. Darkseer burada girdi ve iki kişiyi yakaladılar güzelce. Io burada tek yedi. Biz bakın gördüğünüz gibi bayağı arkadayız. Sadece Fate Bolt'umuzu attık. Herhangi bir skill çalmaya çalışmadık. Kolumuzu bekletiyoruz. Telekinesisimizi de kullanmadık. Bekliyoruz abiler. Bakıyoruz etrafa. Kendimize bakıyoruz. Axe var mı yok mu? Şimdi çünkü çok uzaktalar ve skill'lerini uzaktan atan adamlar bunlar mesela. Skywrath'ın ultisini çalabilirdik ama BKB'si vardı Marci'nin. Bir şey ifade etmeyecekti. Kolumuzu bekletiyoruz. Biri atladığında mesela Marci rebound atabilir, Axe zıplayıp kol atabilir. Şu an bekletiyoruz iki skillimizde. Atlayan bir adamı yakalayabilmek için. Çünkü Invoker uzaktan skill atıyor. Sky uzaktan skill atıyor. Axe şu an hala görmüyoruz. Atlamak için bekliyor ve biz de bekliyoruz arkada. Görevimizi yapıyoruz.
Killing spree.
Bakın birileri ölüyor, kurtarmaya çalışmıyoruz. Darkseer öldü.
Dominating, I guess.
Axe kolunu attı. Axe kolunu atar atmaz BM'sini bastırmadan kaldırdık.
Double kill.
Hop kendimize çekiyoruz. Kol attık Axe'e bir güzel.
They're unstoppable.
Hop Axe bitti. Aegis'ımız da hala duruyor bizim. Şimdi bu yüzden agresif oynayabiliyoruz.
No breaking through the dire.
Ama üstümüzde Dust yok. Bu mesela bir hata. Dust taşıyın abi. Ne demiştik oyunun başında bir yerlerde? Bir yerlerde söyledik. <laughs> Nerede söylediğimi hatırlamıyorum. Bunlar çok komik paralar. Üstümüzde 1900 gold var. Buraya gelene kadar hadi 2-3 kill alar. 1-2 kill almış olalım. Yine yani en az 400-500 paramız vardı. 80 gold. Yok bu 80 gold'umuz gerçekten. Rakibi görüyoruz. Bize tanıdığı imkan çok fazla. Burayı farmlarken hatırladım neler olduğunu arkadaşlar. Söylemeyi unutmuşuz. Buraya da değinelim. Rosh'un time'ını almıştık biz. Rosh öldüğünde şimdi diyelim ki Rosh 30-25'te öldü. CTRL A, CTRL C yapıyoruz, kapatıyoruz. Mesela bir işler bitti, bir şeyler yaptık, rakibi öldürdük falan. 30-25 yazıyoruz. Rosh 8 veya 11 dakika içerisinde doğuyor. Şans yani 8 ve 11 aralığında değil. Ya 8'de doğuyor ya 11'de doğuyor yani Rosh. Biz de o an hangi dakikada alındıysa yazdık ve Rosh zaten yeni doğdu burada gördüğünüz gibi. Şimdi buralara kadar izlediyseniz zaten öncelikle çok teşekkür ediyorum. Siz gerçekten adamsınız. Sizleri seviyorum. Teker teker öpüyorum sizleri. Eyvallah. Şimdi oyun bu arada birazcık döndü. Hatta fark ettiyseniz rakibin net worth'ü bizimkinden fazla. 41'e 29 skor olmasına rağmen. Yani birazcık sıkıntıdayız tabiri caizse. Ama mesela confidence'ımız hiç düşük değil. En azından bizim için ki oyunun birçok noktasında gerçekten bu oyun post 4'le aktık döktürdük yani. Şimdi bir tane fight görüyoruz. Crystal Maiden'ı kovalıyorlar. Sıkıntıdayız birazcık. Buyback'ler falan yok. Mesela bende para yok. Kuryem ölmüş. Fight'ı izliyoruz abi. Uzaktayız. Exe skill atacaktık.
Dominating.
Mesela Exe skill atmayı, Fade Bolt atmayı denedik çok uzaktan. Çünkü hem Aether Lens'imiz vardı hem de Psychic Headband'imiz. Ama Exe'i durduramadık.
Performance.
Devam ediyoruz. Hemen oraya girmiyoruz. Önümüze gelen ilk skill'i çalmadık. Hemen Exe'den bir tane skill almadık. Etrafa bakıyoruz. Invoker'ı gördük. Aldık Tornado'sunu mesela Invoker'ın. Aghanim'imiz de var. Birazdan bir skill daha çalacağız. Etrafa baktık. Map kontrolümüz. Öğretici videomuzda da bahsettiğimiz gibi mouse'un orta tuşuyla kullandığımız için kamerayı karakterimize de yakın olması gerektiği için ki bu alışkanlık sayesinde başka yerlere bakarken de bu orta tuşla bakıyoruz. Böyle baktık kim var kim yok, kim ne yapıyor, kim ne ediyor. Burada vardığımız da vardı. Güzelce oynadık.
Marci'nin daha fazla vurmasını engelledik mesela Tornado ile. Üstüne telekinesis de kaldırmışız bir de. Adam vuramamış bile. Belli bir noktadan sonra da biz herhangi bir şey yapmasak da core'larımız mis gibi taşıdılar ki biz de çok mükemmel pompaladık çocukları.
The Dire Radiant
Tam bir dominasyondu post 4 olarak.
Have fun trying to bust down Radiant structures.
Aşağılık gibi solo yazmışız bir de oyunun sonunda. <laughs> Oha, herkes Divine 2'ymiş oyunda. Yani Divine 2 oyunuymuş bu oynadığımız oyunda bu arada. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bu tarz öğretici içeriklerin devamının gelmesi için eğer beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve yorumlarda belirtmeyi sakın unutmuyorsunuz. Biz de ona göre devam ediyoruz. Bakıyoruz ne yapıyoruz, ne ediyoruz, nasıl olmuş, nasıl bitmiş. Kendinize iyi bakın. Kirli beyazdaydınız.